Bilanço'dan hepinize merhabalar. Bir özel yayınla karşınızdayız. Olağanüstü günler, olağanüstü yayınlar gerektiriyor. Biz de pazartesi programını erkene aldık Erk'le birlikte. Erk, selamlar.
Selam Can abi, herkese merhaba.
Evet, günlerdir beklenen iki önemli gelişme peş peşe yaşandı. İlki örgütün silahları imha töreniydi. Onu izledik dün. Bugün de Erdoğan'ın beklenen konuşması geldi. Ve süreç böylece yeni bir ivme kazandı, yeni bir boyuta taşındı. Aslında izlenimleri üçe ayırabiliriz. Bir, bu sürecin hakikaten diğerlerinden farklı olarak son derece ciddi olduğunu ve önemli gelişmelere gebe olduğunu düşünenler var. İki, bütün bunların Erdoğan'ın iktidarda kalmak için icat ettiği bir oyundan ibaret olduğuna inananlar var. Bir de du bakalımcılar var. Du bakalım ne çıkacak diyenler var. Ortada geniş bir kitle olarak da onlar duruyor. Erk, hangisine daha yakınsın sen?
Dur bakalım ve iki arasında bir yerdeyim.
<laughs> Tamam. <laughs> Evet, dur bakalımcılar çünkü giderek artıyor. Özellikle bugün Erdoğan'dan çok tarihi bir açıklama ve sürpriz duyurular bekleyenler hayal kırıklığına uğradı. Erdoğan gayet böyle bir şumullü eski tabirle geniş tarihi perspektifte bir konuşma yaptı ama somut hiçbir şey söylemedi. Önce bu tahlili yapmamız lazım. İstersen Erk sonuna başlayalım, sonra geri gideriz. Yani Erdoğan'ın konuşmasıyla başlayalım. Ben saymaya çalıştım kaç kez Türk, Arap, Kürt dediğini. Galiba onu aşkın ifade var konuşmanın içinde. Türk, Kürt, Arap vurgusu var. Eskiden bu liste bayağı uzun olurdu. İşte Gürcüler, Çerkezler vesaire de katılırdı. Onlar ayıklanmış. Ortada bir belli ki Osmanlı tarihine atıf yapılan bir Türk, Kürt, Arap meselesi var. Ve bunun Suriye ve Irak'taki bağlantıları da eklenince konuşmada o da vardı. Böyle bir bölgesel şey çıkıyor, manzara çıkıyor karşımıza. Yani yeniden Osmanlı, Neo Osmanlı hayallerinin canlandığı bir şey çıkıyor. Biz seninle son programda bayağı üzerinde durduk. Amerika'nın yeni büyükelçisi, Türkiye'deki yeni büyükelçisinin konuşmasını hatırladım tabii hemen Erdoğan'ın konuşması dinleyince. Orada da değinmiştik. İzmir'de yaptığı bir konuşmada Osmanlı Milletler Sistemi'ni özellikle övmüştü Amerikan Büyükelçisi ki sadece Amerikan Büyükelçisi değil, aynı zamanda Suriye'yi ve bölgedeki durumu da gözetim altında tutan Amerikan temsilcisi demek lazım. Bu ikisini birlikte okuyunca sanki böyle taşlar yerine oturuyor değil mi Erk? Yani işte biz yeniden daha ümmet bazlı bir laik, çok da laik olması istenmeyen bir tür milletler sistemine dönme hayalleri kuruyoruz diyebilir miyiz?
Öyle ve Orta Doğu'daki gelişmeler de Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu da bunu gösteriyor. Biz buraya nereden geldik? Bu Arap, Kürt, Türk karışımına ki Araplar da nereden çıktı bunu da çok emin değilim. Tek millet, tek bayrak, tek vatan tartışmalarından geldik. Şimdi tek ümmete doğru evrildi bu iş. Burada tabii bunun ortak çimentosu da din olarak göze çarpıyor. Bu Neo-Osmanlıcılık, Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasal İslam'ı yeniden tanımlaması ve Erdoğan'ın kafasındaki o genişletilmiş yetkilerle çok doğrudan alakası var. Bu bir halifelik dizaynı aynı zamanda ya da en azından halifelik isteği ve İslam kriterlerine indirgenmiş bir genişletilmiş yetki isteği bu. Bunu Amerika'dan işte elçi hem Türk elçisi hem de çok tuhaf bir biçimde Suriye'de de dizayn ve elçilik görevi yapan geçen haftada konuştuğumuz Thomas Barak'tan görüyoruz.
Evet.
Fakat enteresan olan şudur ki Suriye'de başka gelişmeler oluyor. Yani beklediğimizin tam tersi gelişmeler oluyor. O da nedir? HTŞ ile SGD arasında bir anlaşma iklimi ortamı sağlanamıyor. İşte önce
Rejimle Kürtler arasında yani.
evet ama Amerika Birleşik Devletleri de HTŞ'den yana, yani Suriye Cumhuriyeti'nden yana tavrını koruyor. Dayatma da şu yönde: Kürtler HTŞ bünyesine katılacaklar. Bu aslında Türkiye'deki İslamcılığın baz alınıp bir çatı kurulmasıyla Suriye'de aynı şeyin deklare edilmesi arasındaki hiçbir fark olmadığını gösteriyor. O nedenle bu çok tehlikeli bir oyun. Günün sonunda Türkler, Kürtler, Araplar, yani bütün Orta Doğu ve Anadolu halkları umuyoruz ki kandırıldık demezler.
Burada tabii kandırılması en zor kesim aslında Kürtler olsa gerek. Çünkü yani Orta Doğu'daki en laik halklardan birinden bahsediyoruz. Yani senin halifelik dizaynı dediğin şey daha İslam'a dayalı bir projenin içinde bu kadar yıl laiklik mücadelesine omuz vermiş Kürtlerin dahil edilmesi çok zor. Bugün Erdoğan'ın konuşmasında en çok tabii öne çıkarılan bölüm Cumhur İttifakı ile DEM'le bu işi yürütüyoruz demesiyle bir anda DEM acaba Cumhur İttifakı'nın şeyine mi girdi, egemenlik alanına mı girdi sorusu sabahtan beri her yerde soruluyor. Kritik bir soru çünkü baştan beri sürece ilişkin temel eleştiri ya da kaygı neydi? Yani Erdoğan aslında DEM'i yanına çekerek kendi başkanlık hayallerini, anayasayı değiştirme hayallerini ve ebediyen başkan kalma hayallerini bu yolla gerçekleştirecek gibi bir şey vardı, beklenti vardı. Şimdi bu yangına benzin döktü adeta, yani bunu söyleyerek. DEM'den hemen bir açıklama geldi gördüğüm kadarıyla. Bu yanlış anlaşılmasın, biz sadece süreçte işbirliği yapıyoruz gibi bir açıklama yaptılar. Bu önemli tabii, yani orada DEM gardını alıyor ama Erdoğan'ın niyeti çok açık. Yani diğerlerini ötekileştirerek DEM'le bir yola çıktı ve burada bir şey de vaat etmiyor aslında. Hani baştan beri söylenen şey neydi? Dur bakalım ne verecek, ne önerecek, bir af gelecek mi, anayasal değişiklik, yasal düzenleme filan. Bunlar yok, sadece komisyon toplanacak. Ne zaman? Eylül'de. Şimdi hem DEM heyeti burada gecikmenin provokasyonlara yol açabileceğini vurguluyor. Hem dün silah bırakanlar yaptıkları konuşmada özellikle vurguladılar ki şimdi artık sıra devlette, devletin adımlar atması lazım. Sence Erdoğan bu adımları özellikle mi vurgulamadı? Yani planlandığı yer şimdi ben şey yapmayayım diye durduk yerde bu konuyu gündeme getirmeyeyim deyip bunu zamana mı bırakacak, yoksa gerçekten de bir adım falan düşünmüyor mu?
Ya ben Erdoğan'ın bir adım falan düşündüğünü düşünmüyorum açıkçası. Yani Erdoğan bir adım atacak olsaydı bu görüşmeler başladıktan hemen sonra cezaevlerinde bir düzenleme yapardı. En azından çok kritik, önemli isimleri cezaevinden dışarı çıkarırdı. Selahattin Demirtaş bunlardan birisi. O nedenle de Erdoğan buralarda bir taktiksel oyalama mücadelesine imza atacak gibi görünüyor tekrar. Erdoğan oyalayacak, oyalayacak, oyalayacak. Sonuç itibariyle bir anayasa çalışmalarına doğru evrilecek iş, başka yerlere gelecek. Ve bu arada yandaşlar, havuz medyası koşulsuz silah bırakıldı. Haberlerini yapmaya devam edecekler. Buradan başka kitlelerin de sempatisini çekmeye devam edecek, çalışacak AKP iktidarı. Ama ne baskılar, ne düzenlemeler, ne baskılar bitecek, ne düzenlemeler yapılacak. Bence Erdoğan böyle bir seçime doğru, anayasalı bir seçime doğru bir program yaptı. Ya bugünkü konuşmasının bu olacağını bekliyorduk aslında. Yani Hani Erdoğan çıkıp da böyle doğalgaz bulduk ya da bir TOGG daha ortaya koyacağız gibi bir şey söylemeyecekti. Bu çok belliydi. Bunlarla ilintili bir şey söyleyecekti. Biraz trollerin böyle feryat figanlarından aslında işte Kemalizmle ödeşiliyor filan söylemlerinden de bu ümmetçilik vurgusunun olabileceğini söylemiştik. Erdoğan özünde hiçbir şey söylemeden bir şey söylermiş gibi yaparak başka bir safhaya da geçtiğini deklare etti aslında. Yani Erdoğan'ın kafasında bir ümmetçilik fikri var. Erdoğan'ın kafasında koşulsuz ve sonuna kadar başkanlığı devam ettirmek var. Erdoğan bunlara ilişkin şeyler söyledi aslında.
Ben aslında yine de adım atacağını düşünüyorum ya. Bazı adımlar atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Bugün daha çok bugüne kadar Bahçeli'yi sürdüğü bu görüşme zincirine ve özellikle kamuoyunu hazırlama işine sahiplendi. Yani tamam artık patron benim dedi zannediyorum. Çünkü bugüne kadar riskler vardı. Eğer bu iş patlasaydı ya işte Bahçeli'nin bir fantazisinden ibaret kalacaktı. Erdoğan hiç girmemiş olacaktı ama işin geliştiğini gördü. Üstlenebileceğini gördü. Öcalan'ın tavrını gördü. PKK'lıların silah törenini izledi ve tamam şimdi artık devralabilirim dedi. Bence sürecin kaptan koltuğuna oturdu böylece. Şimdi bir şey yapmazsa hakikaten bu hani bir defa süreci torpiller ve mutlaka Kürtlere de yani sonuçta silah bıraktı, yaktı derken 30 kişinin bir kazanın içinde erittiği silahlardan bahsediyoruz. Sembolik bir şey yani silah bırakılmış değil, örgüt fesholmuş değil ve örgüt tabii ki şeyi bekliyor yani Türkiye'nin atacağı adımları bekliyor hükümetin. O yüzden ben o kadar kolay bu işten sıyrılabileceğini zannetmiyorum. Bir takım şeyler yapmak zorunda. Ama şimdi senin dediğin gibi mesela Demirtaş'ı bırakmaya kalksa o zaman onu bunca yıl esir olarak tuttuğunu beyan etmiş olacak, öyle değil mi? Yani niye şimdi? Demek ki hani biz onu rehin tutuyorduk. Şimdi tamam PKK silah bırakmaya karar verdi. Bırakalım. Dolayısıyla daha kapsamlı bir şey yapmak zorundalar. Yani bir anda öyle bırakabileceklerini zannetmiyorum. Seçim nasıl olacak? Yani kimi serbest bırakacağını, kimi bırakmayacağını nasıl seçecek? Yani bu sürece destek verenleri ben bırakayım, vermeyenler ve CHP'ye yakın duranlar, belediyeciler filan onlar içeride kalsın gibi bir şeye gelirse iş, bunun da süreci götüremeyeceği de kesin. Yani DEM baştan beri bunu söylüyor. Yani bu kadar antidemokratik uygulamanın olduğu baskı ortamında barış yeşeremezdi açıkça söylüyorlar. Yani burada zor durumda kalacak olan DEM heyeti bana sorarsan, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Tabii bunlara ilave olarak yani sadece Kürt tarafına yönelik düzenlemeler değil, bir de sözünü ettiğin işte CHP, kent uzlaşısı, onun ötesinde hani bu görüşmeler, bu barış devam ederken bu kadar antidemokratik uygulamalar nasıl devam edecek sorusu, CHP'ye operasyonlar olacak mı soruları da duruyor elbette. Yani şimdi Erdoğan Kürtlere yönelik demokratik düzenlemeleri ya da cezaevlerine yönelik ya da Abdullah Öcalan'a yönelik düzenlemeleri yapsa bile bu soru işaretlerinden, bu sorgudan hiçbir zaman vazgeçilmeyecek. Erdoğan da şunu yapamaz. Yani bir ittifakın içerisine bir ittifak daha sokamaz. Hep bunu yaptı zaten. Yani bir yol haritası belirlerken bir grupla çalıştı. Diğer grubu ötekileştirdi ve oyunun dışında tuttu. Çünkü buradan hem bir konsolidasyon yaratmak gerekiyordu, hem de demokrasi oyununun önünü baltalamak gerekiyordu. Şimdi sıra CHP'ye geldi. Hep söylediğimiz gibi. Yani Erdoğan oyalayacak elbette ve bu tartışmalar devam edecek. Yani kimse böyle somut bir takım şeyler bana kalırsa beklemesin bu iklimde. Çünkü somutluk dediğiniz şey hukuk çerçevesinde olan bir takım tutumları ilgilendirir. Hani konuşmuştuk ya 10. yargı paketini. Tamam mı? Şimdi 10. yargı paketinde bile kimi dışarı çıkaracak, kimi içeride tutacak, sadece basit bir maddeden, Covid affından bile takılarak bir hesap yapamıyor. Çünkü hani PKK'dan cezaevinde tuttuklarını çıkarsa Fethullah Gülen cemaatinden olanları da çıkarmak durumunda, bunu yapamıyor şimdi. Bunu yapamadığı için demokrasi hep bir yere takılıyor. Yani demokrasinin bu kadar böyle alt üst edildiği, hukukla bu kadar oynandığı bir noktada bu düzenlemeler falan kolaylıkla yapılamaz. Buna reset atılır mı? Buna reset atabilir mi? İşte buna reset atmaya kalktığında da o zaman şu soruyla muhatap oluyor Erdoğan. Kardeşim, Selahattin Demirtaş'ı süreç, siyaset falan derken dışarı çıkardın. Niye 10 sene içeride tuttun peki?
Tabii.
<clears throat> Bu buraya da geliyor. Ama tabii burada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına bir gönderme yapabilir. Yani burada ne?
İşte bu da bir somut adım olur aslında. Hani sen kimse somut adım beklemesin dedin ama yani bence bunun için elinde malzeme var. Buna ben kendi tabanını hazırladığını düşünüyorum. Kendi medyası hazır. Yani bu adımları atmasının önünde aslında çok bir engel yok. Fakat şöyle bir şey var. Yani burada demokratikleşmezse süreci, yani bu rejimi yumuşatmazsa Kürtleri nasıl elinde yanında tutacak? Demokratikleşirse de kendi bütün kurduğu baskı düzeni zedelenecek. Bu sefer ülkeyi yönetmekte zorlanacak. Yani O yüzden hakikaten işi kolay değil. O yüzden bu kadar retorik şeylere dönüyor. Türklerin Anadolu'ya gelişinden alarak bir tarih yazmaya çalışıyor ki oradan bir de şeye çok hoşuma gidiyor ya. Hep yeni iktidara gelmiş gibi konuşuyor ya. Yani şimdi mesela şey oldu değil mi? Herkes eşit yurttaş oldu filan. Sanki Cumhuriyet'in
Sanki biz tartışıyoruz değil mi?
en uzun süre iktidarda kalan hükümeti onlar değilmiş ve yani bugün gelmiş, dolayısıyla aklına gelmiş. Bu Kürtlere bugüne kadar kendisi hiçbir şey yapmamış. Cumartesi annelerini o meydanı onlara kapatmamış gibi ve bu kadar faili meçhul cinayeti üzerine hiç gitmemiş gibi. Sanki Süleyman Soylu onun kabinesinde bakan değilmiş gibi filan. Bir anda böyle bir tamam biz iktidar olduk artık Türkler Kürtler eşit gibi bir şeye getiriyor. Yani toplumun hafızasızlığına güveniyor herhalde ama bu kolay unutulacak bir şey değil yani. Yeniden tarih yazmak o kadar da kolay değil. Evet, hani ne dese yutturabileceği bir kitlesi var belki %25-30 ama toplumun geneli düşündüğünde bu kadarını da satın alacağını zannetmiyorum insanların.
Sanki hiç Roboski olmamış gibi değil mi?
Evet.
Evet ama Erdoğan'ın <laughs> yani Erdoğan'ın tarzı bu ve Erdoğan'ın Türkiye siyasetine güvenmesinin nedeni de bu.
Onu Fethullahçılar yapmamış mıydı?
Evet yani bu kadar hafızasız değil diyoruz toplum ama ne yazık ki bu kadar hafızasız, genel anlamıyla bu kadar hafızasız. Çünkü hemen sünger çekebiliyor üstüne. Toplumu da anlamak gerekiyor. Hep kötü şeyler oldu yıllardır. Belki bu kez iyi bir şey olur dürtüsü ve duygusu var. O nedenle de hani en yapabileceğimiz son şey güvenmek duygusuyla yola çıkıyor zaman zaman. Ben biraz 2013 yani Gezi'den önce devam eden müzakereler dönemine benzetiyorum. Dışarıda da işler biraz öyle yürüyor. Yani yeniden dizayn edilmeye çalışılan bir takım coğrafyalar var. Kader coğrafyaları var. İran var mesela. Suriye'de işler bir türlü durulmuyor. Yeniden yeniden başka programlar yapılıyor. O nedenle tıpkı geçtiğimiz çözüm sürecine benzer bir belirsizlik iklimiyle beraber biz bir takım şeylere tanık olacağız gibi. Erdoğan zaman kazanmaya çalışıyor. Yapar mı yapmaz mı? Somut değişiklikler. Bunu göreceğiz. Elbette yapsa ne kadar iyi olur. Ne kadar hani biraz toplum nefes almış olur. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki Erdoğan bütün bu süreci, Bahçeli bütün bu süreci aslında böyle çok barışsever, çok toplumun iyiliğini düşündükleri için filan ortaya koymadılar. Bu bir Jeopolitik süreçte aynı zamanda bir yandan da yeniden koltukta kalmaya ihtiyaçları vardı. O yüzden böyle barış havarisi olarak göstermek yerine bunların bir programa yönelik hareket ettiklerini hiç akıldan çıkarmamak çok daha önemli bence.
Evet, yani senin bıraktığın yerden devam edersek, ya bir Amerikan planı varsa ortada ki çok net görünüyor o. Yani içine Suriye'yi de içine alan, Türkiye'yi içine alan, İran'a ilişkin planları, yatırımını yapan bir planın içinde. Şimdi Suriye'de ve Türkiye'de yaşananlar aslında çok birbirine paralel. Yani iki tarafta da rejime diyor ki Kürtlerle barışın ve şeyi açın, yani sınırları açın ve daha hani ümmetçi bir sistemi dayatıyor. Ama Suriye'de bizim gördüğümüz bir provasıysa Türkiye'de yaşanacak olanın, orada dediğin gibi işin nasıl zora girdiğini gördük, görüyoruz yani. Şimdi Amerika bastırıyor, Kürtleri uzlaşmaya zorluyor, rejimle anlaşın diyor, rejimde İslamcılar var ve Kürtler kendi güvenliklerini garantiye almadan, bir tür federal sistem ya da öz yönetim sözü almadan ordularını feshetmek istemiyorlar, askeri dağıtmak istemiyorlar, silah bırakmak istemiyorlar ve rejimi zorluyorlar ortak yönetim için en azından. Şimdi geldik Türkiye'ye. Yani Türkiye'de ne diyecek yani? Tamam, siz silah bıraktınız, teşekkür ederiz. Bu kadar, kapatıyoruz. Komisyondan da belki birkaç benim başkanlığımı garantiye alacak anayasal değişiklik çıkacak, ona oy verin mi diyecek. Bu durumda DEM'in buna ortak olmayacağı çok belli. Örgütün biz bununla yetinemeyiz, o zaman şu yaktığımız silahlar sizde kalsın, biz devam ediyoruz demeyeceği de garanti değil. Yani aslında bitmiş gibi göstermeye çalıştığı Erdoğan'ın süreç daha yeni başlıyor bence.
Aynen öyle. Tam da işte bunu Suriye ile okuduğumuzda böyle oluyor. Aynı dayatmalar bir biçimde Erdoğan ve Erdoğan adamlarıyla bütün Anadolu ve Orta Doğu coğrafyasında yaptırılmaya kalkılıyor. Bunun için de anladığımız kadarıyla bir kere daha tekrarlayalım. Thomas Barrack elçi olarak seçilmiş. O söylüyor son sözleri. Suriye'deki görüşmelerde de 2 gün önce HTŞ'ye övgüler düzen. 4 gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütünden çıkardığı HTŞ ile işbirliğinin sağlamlaşması gerektiğini, SGD'nin ona katılması gerektiğini söyleyen Amerika tarafı ve işte elçi Thomas Barrack'ın dudakları. Dolayısıyla orada bir İslamcılık dayatması, burada da bir ümmetçilik söylemi gelişiyor ve bu birlikte yürürse işte tam da tehlike bu noktaya denk geliyor. Çünkü Jolani ile Mazlum Abdi iki görüşme oldu Suriye'de biliyorsun. İkincisine Mazlum Abdi ile Jolani de katıldı ve net olarak anlaşamadıkları ortaya çıktı. Çünkü söylenen şu, siz 100 bin kişilik bir ordunuz olabilir ama bizim o 30 bin kişilik ordumuza katılacaksınız. Silahları bırakacaksınız. Özerklikten vazgeçeceksiniz. Hani dolayısıyla şimdiye kadar size burada yapmanız gerekenleri söyleyenler ve bununla beraber sizle kıvanç duyanlar ibreyi kırıyorlar yavaş yavaş. Bunu söylüyor Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü oyuna başka kişiler de müdahil oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği üzerine. İsrail girdi. Yani YPG'nin görevleri vardı. Esad hükümetiyle savaşmak, IŞİD'le, dincilerle savaşmak, onun dışında petrol kaynaklarını tutmak. Bu görevlerin hepsi bir biçimde Kürtlerin de arzusu ve işine gelecek bir biçimde tabii yapıldı ama bunlar bittikten sonra hadi bakalım şimdi bizim istediklerimizden devam edilecek. Bizim istediklerimiz, bizim anahtarımızda HTŞ denildi. İsrail bu işin içinde denildi. Yani bana göre bunlarla birlikte değerlendirilmeden, tabii bir de PJAK boyutu var. Böyle somut mantıklı bir şey ortaya konamaz. Bu böyle silah bırakıldı filan diye sadece o %25'lik, %30'luk yandaşlarla AKP kitlesini oyalayan bir durum olur. Söylediğin çok doğru. Daha yeni başlıyor her şey. Yani daha her şey yeni başlıyor.
İstersen bitirmeden dünkü törenden de biraz bahsedelim. Yani sen de vurguladın ya, HTŞ, Amerika başta olmak üzere Türkiye dahil birçok ülkenin terör listesinde olan bir örgüt şu anda Amerika güdümünde işte şeyler, müzakereler yürütüyor ve Suriye'yi yönetiyor. Türkiye'de bakıyorsun PKK işte devletin 40 yıldır <laughs> savaştığı örgüt şu anda bir anda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın organize ettiği törenlere katılıyor gerillalar. Onlarla birlikte filmler çekiliyor ve işte Öcalan Bahçeli arasında şiirler karşılıklı gidip geliyor. Bahçeli Öcalan'a şiir gönderiyor falan. Yani siyasetin ne kadar konjonktürel olarak anında değişebileceğini ve terör tanımının aslında ne kadar muğlak olduğunu ve geçici olduğunu, dünün teröristinin bugün kahraman, bugünün kahramanının yarın terörist olacağını da çok net gösteren şeyler yaşıyoruz. Ben töreni izlerken biraz bunları düşündüm. Yani bir anda o teröristler jargon değişti.
İşte dağdaki gerilla olduğu adları ya da işte şimdi eski terörist diye mi bahsedecekler bilmiyorum. Ama hakikaten bize şunu gösteriyor. Ne kadar kolaylıkla şeyler, pozisyonlar, ünvanlar aniden değişebiliyor, öyle değil mi?
Ya bu akıl alır gibi bir şey değil ama burada başka bir şey de sorgulamak gerekiyor. Net bir şey soracağım. Mesela üzerine çiçekler atılsa sen bir barış yapar mısın AKP iktidarıyla? Net bir soru. Ben yapmam.
Yok. Evet, yok, yapmayın.
Ben yapmam. Dolayısıyla bu bir tutum olarak da değerlendirilmeli diyeceğim. Ha, elbette barış, kardeşlik filan bu klişeler çok değerli. Ancak Erdoğan bizim üzerimizden bir kere daha böyle silindir gibi geçecek mi geçmeyecek mi? Bunun hesabını da en başından beri yapmak çok önemliydi. Son söyleyeceğim bu.
Ama Kürtler açısından da onlar da şunu söylüyor. Yani biz hani bunca yıldır bir silahlı mücadele veriyoruz. Kime karşı veriyorsan o mücadeleyi, barışı da onunla yapmak zorundasın. Dolayısıyla hani gidip de CHP ile barışacak hali yok. Sonunda rejimi temsil eden Erdoğan'la bir anlaşma yapmak zorundalar. Yani şunu da vurgulayalım. Hakikaten Abdullah Öcalan bir anda büyük bir oyun kurucu olarak siyasete şu anda yön veren bir isme dönüştü. Yani yaptığı hamlelerle bir adada bir hapishane hücresinden yaptığı yayınla Türkiye'nin kaderini değiştirebilecek önemde görünüyor. Tabii bunu Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eşgüdümüyle yapıyor ama hala örgütü üzerinde, halkı üzerinde ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Ve hakikaten Erdoğan'la birlikte şimdi bir oyun kurduklarını da görüyoruz. Burada CHP ne yapacak? Asıl önemlisi o. Hem sürece destek veriyor hem de Erdoğan'ın elini güçlendirmeyecek bir şeyin çıkması lazım. O yüzden Eylül'den itibaren hepimizin gözü kurulacak komisyonda olacak ve oradan çıkacak kararlar da olacak herhalde. Ve şimdilik görünen Türk tarafı da Kürt tarafı da hani daha fazla silahlı mücadele istemeden siyasi çözüm yönünde Amerika'nın planı doğrultusunda ilerliyor gibi görünüyor. Şu an için mevcut tablo bu diyelim. Yayınımızı burada kapatalım. Pazartesi programını bugünden yapmış olduk. Gene olağanüstü gelişme olursa Erk'le birlikte karşınızda olacağız. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.